La bana bak, aklına ne geçiyor bilmiyorum ama tuhaf tuhaf bakarsan götünden vururum sen ha.
Muhtarcığım, kalas gibi adamsın. Biraz kibar ol. Hele bir de bir şey isteyeceğin zaman nazik ol demedim mi?
İyi de benden isteyecek bir şey yok değil mi?
Var muhtarım, olmaz mı? Bir kere bassan iş çözülecek.
Ne diyorsun ya? Şu an iyice korkmaya başladım.
Bak bir kerecik bas, her şey daha güzel olacak.
Oğlum yürü git ya. Ben kalkmayayım, götçü müyüm ben?
Oo, sen yanlış anladın muhtarım. Ha o karşıki evdeki puşlan on sene önce kavga etmiştim ya.
Kavga etmediğiniz gün mü var ki?
Muhtarım, ben arazilerimiz arasındaki yerden bahsediyorum.
Ee ne oldu?
Ha mühürü bassan da, ha araziyi üzerime geçirsem. Ya fındıklar heba oluyor da.
La düzgün anlatsana. Ha burada beş dakikada ne korkular yaşadım. Oh be, bir rahat ettim ya.
Ee, rahatla tabii muhtarım. Ne diyorsun? Basacak mısın?
Olmaz. Ben günaha giremem. Hocaya sorarız. Hoca ne derse o.
Demek hoca ne derse o olur. Selamünaleyküm. Hoca efendi şuraya midir?
Aleykümselam, içeriyedir.
Ben gireyim. Selamünaleyküm hocam. Hocam ben o mübarek elini bir öpeyim.
Aleykümselam.
Hocam sebebi ziyaretim senin o engin ve derin bilgilerinden yararlanmak amacıyladır.
Hocam bir şey anlatacağım size.
Buyur isteyin anlat.
Hocam benim babam çok tez canlı bir adam idi. Eskiden beş kez evlendiydi. Dört karısından uşağı oldu ama hepsi de bir yaşına gelmeden ölüydüler.
İsteyin o gözlemdir gözlem.
Öyledir hocam. Hocam gözü olanın götü çıksın. Sonra e, anamla evlendi. E, anam da e, hamileyken dedi ki e, eğer dedi ha bu uşağa da dedi bir şey olursa dedi seni de onu da dedi ikinizi de dedi bir gömerim toprağa dedi.
Neuzubillah, neuzubillah. Hem de canlı canlı.
Biliyorsun benim tarlanın yanında malum o puştun da bir tarlası var. Her iki tarlamızın sonunda da hocam e, tapusu olmayan boş bir arazi var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim, yukarıda Allah var, Allah korkusu vardır bende hocam. Bilirsin bunu. Şimdi ben oradaki fındıklar heba olmasın diye diyorum ki fındıkları üstten ve alttan toplamak haramdır.
Bu mevzu önemli bir mevzu. Olayı yerinde tespit etmek lazım.
O zaman ben gideyim hocam. Da ha bunun başka olur yok mudur?
Yoktur.
Sonra anam ben bir yaşına gelene kadar evden çıkmamış. Ben yaşayayım diye her gün bana Yaşar, Yaşar, Yaşar diye seslenirmiş. He, o gün bugündür adım Hüseyin kaldı da hocam ya.
E, hocam müsaaden varsa o zaman ben bir çıkayım hocam.
Eyvallah.
Selamünaleyküm hocam.
Şimdi bunları bana niye anlatıyorsun anlamış değilim.
Hocam bir dur da anlatayım da. Tek uşak olduğumdan e, biraz nazlı büyüdüm. İstediğim yapılmadı mı? Hep kırarım ortalığı da hocam ya. E, o yüzden ben işlerin iyilikle hallolmasından yanayım. Anlıyor musun hocam? Sen al bu parayı hocam.
Müezzinim içeride hocama veremedim. Belki bir ihtiyacı olur.
E, madem verdiniz biz de alalım.
Ya müezzinim ama bizim hoca tarla işini halleder de.
Eder eder, hiç merak etmeyin.
İnşallah, inşallah hocama güvenirim, sana güvenirim. O zaman gönül rahatlığıyla ben bir gideyim.
Buyurun.
Muhtar gelecek yanınıza. Siz ne diyeceğinizi iyi bilirsiniz. Anladınız mı? Hadi bana eyvallah.
Hocam, hocam, hocam paralara bakar mısın hocam?
Bu ne lan? Nereden buldun bunları?
Hocam bunları Barış verdi. Ama bu işin arkasında bir şey var. Hocamız burada, buyurun.
Aylin Hanım, hoş geldin, safa geldin. Ha böyle karşımda geç otur bakayım. Şimdi bizim komşu Ali'nin bir tane koyunu var idi. Çiftleşme zamanı gelmişti. Onu aldı el arabasına koydu. Karşı mahalledeki İbrahim'e götürdü. İbrahim, İbrahim ha bunları bir çiftleştirelim dedi. İbrahim elli lira alırım dedi. Tutup tutmadığını nasıl anlayacak dedi. Bunları çiftleştirdik ama. İbrahim dedi ki Ali Ali sabahlan kalk. Bak eğer koyun yataysa tutmuş. Ayaktaysa tutmamış. Tamam aldı eve götürdü el arabasından bile. Sabahlan kalktı Ali bir bakar ki koyun ayakta. Koydu el arabasına gitti. İbrahim İbrahim tutmadı tutmadı. Problem yok dedi. Bir daha çiftleşti gitti. Bu böyle birkaç defa tekrarladı. Artık bunu aldı. Karı karı git bakayım ha koyun yataya mı ayakta mı? Karı gitti. Ne diyorsun karı? Geldi ki karı ne oldu ne oldu? Herif koyun ne yatağı ne ayakta. Ne olmuş karı ne yedi? Herif el arabasına binmiş de seni bekliyor.
Hoca bunları sen bana niye anlatıyorsun?
Ne bileyim anlattım işte.
Sizin derdiniz neydi bayan?
Hocam benim çok acil koca bulmam lazım.
Çok acil mi?
Evet hocam. Arkadaşım geçen gün size geldi. Bir gün sonra da evleneceği erkeği buldu. Bir ay sonra da düğünü var.
Oh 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 maşallah maşallah.
Benim ondan önce evlenmem lazım. Lütfen beni iki defa üfleyin hocam. Parada sınır yok. Her şeyi yaparız hocam. Hadi üfleyin beni.
Siz tam benim uzmanlık alanıma giriyorsunuz. Sizi iki kere okumadan önce bir yıldızlamanıza bakayım.
Hadi bakın hocam. Hayırdır?
Sizin yıldızınız yerlerde sürünüyor.
Ay! Ne yapacağız hocam?
Hocam içeri girdiğimde adımı bildiğine göre demek ki sende de var.
Ne var?
Ondan hocam ondan. Bende üç tane var. Yine ne oldu ki? Yok yok bu hoca. Hayır hayır yanlış bilgidir o. Kusura bakma hoca. Arada sırada böyle gelirler giderler. Yürü git.
Bana mı dedin?
Yok yok hoca, yine geldiler. Ya bir gidin ya, bir gidin.
Gittiler mi?
Gittiler. Hocam yetmiş yıldır bunlarla evliyim ben. Biri birine yaklaşınca hemen onu çarpıyorlar. Ne olur beni kurtarın bu dertten.
Bu benim branşıma girmiyor. E, ama gene de bir deneyelim. Sen tek başına beni takip et. Kimse senden gelmesin.
Tamam hocam.
Uy. Allah'ım. Sarışın esmeri. İkisi de bir arada. Kızlar size bir şey söyleyeyim mi? Ha bu gözler göz olalı sizden güzelini görmedi. Da aklıma takılan bir şey var. Ya ha bu funduklukta ne işiniz var sizin? Ha, haşiri ve de güçlü bir erkek ararsanız e, karşınızda da ne yaparsın?
Ula, ula el değmemiş bölgelerimizi ellemeye utanmıyor musun terbiyesiz?
Sapık.
Bizim gibi bakirelerden ne istiyorsun sen?
Sizin yüksek bir yerde okunmanız gerekiyor.
Ne yapalım hocam?
Dranı'ya çıkalım.
Nereye?
Beni takip edin.
Peki hocam.
İyice içinize doğru alın. İyice, iyice.
Ay hocam. Neydi böyle? Üf. Ben hiç böyle bir şey görmedim.
Bu duman okunmuştur. İyice içinize doğru çekin. Çekin. Oh.
Ay hocam harikasınız.
Çek pırak, çek pırak, çek pırak. Rahatladım ben.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Nefesiniz çok kuvvetli. Etkisini şimdiden hissettim.
Mutlu olacaksınız. Eğleneceksiniz. Belki de yarın bir koca bulacaksınız.
Belli ki siz amatörsünüz. Ha diyorum ki sizi ben profesyonelliklerde oynatayım. A milli forması bir geçireyim. Ne dersiniz? He? Hadi girin bakayım oğlum, hadi hadi hadi.
Ne yapıyorsun abi burada?
He Ferdi, görmüyor musun? Karpuz tarlasında fındık toplarım.
He anladım abi. Yorgunluk çayı getireyim ister misin?
Ulan yürü git.
Ay. Ay. Hocam ne güzel gözlerle bakıyorsun bana. Burun deliklerinde ne kadar simetrik. Hele o dişleri tane tane. Ay üşüdüm mü ne biraz? Isıt beni hocam.